Egeyön T V değerli izleyenleri, şu anda Makine Mühendislerinin Odası'nın seçimlerindeyiz ve yanımızda da Nuri Çavuşoğlu var. Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Ee, bugün Makine Mühendisleri Odası'nın bir seçimindeyiz. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Bizim bu anlamda özellikle bu odada emek harcayan, yürek harcayan bütün dostlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Biz diyoruz ki TÜMOB bünyesi içindeki bütün kuruluşların hepsiyle beraber, sadece bunlarla değil bütün Denizli'yi ortak akılla beraber yöneteceğiz. Bu anlamda da az önce içeride de söyledim. Yani TÜMOB bünyesi içerisinde yer alan bütün odalarla beraber Denizli'de ortak akılla bir yönetim inşa ediyoruz. Bu yönetim anlamında da belediyemiz bünyesinde mimarı, mühendisi birçok çalışanımız olacak ama biz özellikle de şuna dikkat edeceğiz. Bir masa oluşturuyoruz. Burada da TÜMOB bünyesinden bir isim Büyükşehir Belediyesi bünyesi içerisinde yer alacak. Bizim personelimiz olmayacak ama TÜMOB'un bütün sorunlarının çözümünde o masadaki arkadaşlarımız görevli olacak.
Sayın Çavuşoğlu, siz aynı zamanda parti meclis üyesisiniz ve bu Makine Mühendisleri Odası'nın asansör bakımı ile ilgili diğer illerde ve belediyelerdeki çalışmalarında da bu denizdeki uyguladığınız sistem uygulanacak mı?
Evet. Şimdi biz elbette ki de kendi kapımızın önünden başlayarak bütün Türkiye'de bu anlamda sü- yani süpürmesi noktasında gereğini yapacağız. Biz bazı şeyleri denizde yaşadığımız için daha net biliyoruz. Biz denizde diyoruz ki bazı şeylerden dolayı yetti gari diyoruz. Şimdi yıllardan beri bu odaların ikinci e, etapta görülmesi, ikinci planda görülüyor olması bizi rahatsız ediyor. Onun için aslında bu odaların buna hakkı var. Biz de diyoruz ki odaya bu senin hakkın, biz bu hakkı sana vermiyoruz. Bu zaten senin hakkın. Biz sizin emrinizdeyiz, biz bu emirle beraber bunları yerine getireceğiz diyoruz.
Yani diğer e, ilçeler...
Erler tarafta da Denizli merkezinde bulunan on dokuz ilçede Merkez Efendi bunu yapıyor. Oda bünyesinde yapıyor bu çalışmayı. Biz bunu göreve geldiğimiz andan itibaren bütün odalarda yapılması konusunda da gereğini yapacağımıza hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Egeyön T V değerli izleyenleri, bugün Makine Mühendisleri Odası'nın seçimlerindeyiz ve yanımızda, yanımızda Divan Katibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, İYİ Parti Denizli Milletvekili Sayın Yasin Öztürk var ve aynı zamanda da makine mühendisi. Evet, makine mühendisi olarak bugün e, odanın seçimlerine katıldınız.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Yani kendi kendi mesleğimin, meslek örgütünün burada genel kurulu var. Dolayısıyla bugün burada aslında bir siyasi olarak değil, meslek üyesi olarak hem konuşmaları dinledim. Yarın da inşallah oyumuzu kullanacağız. O sebeple buradayız.
Evet.
Tabii önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçimlerde meslek örgütlerinin öneminin hem farkındayız hem de şehrin yönetimi için belediyelerle, yerel yönetimlerle meslek örgütlerinin çok uyumlu çalışabilmesi de çok önemli olduğunu yıllardır söylüyoruz. Bu anlamda kendim de mühendis olduğum için, aynı zamanda büyükşehir'e de aday olduğum için bir meslektaşımın belediye ile ilgili beklentilerini aynı zamanda bir yerel yönetimde de mühendisin ne kadar önemli olduğunu farkındayız. Yani açıkça söyleyeyim, Çevreyle ilgili, çevre kriziyle ilgili bu konularda optimum düşünebilecek olan bir mühendistir. Örneğin en son Erzincan İliç'te olan siyanür sızıntısı ve toprak kayması bir çevre felaketi. Devam ediyorum. Suyla ilgili su krizi var, dünyada var. Suyun daha optimum şekilde kullanılması ile ilgili değerlendirebilecek olan yine bir mühendis kafadır. Devam ediyorum. Depremle ilgili daha bir sene olmuş deprem oldu. Depremle ilgili doğru dürüst somut bir adım Denizli'mizde özellikle atılmış değil. Halbuki Denizli'miz deprem bölgesinde olduğu gibi geçmişte çok büyük depremler de yaşamış bir şehir. Herkes İstanbul depremini konuşuyor. Ama Denizli'de deprem olursa ne olacak, ne gibi önlemler aldık tarzında yerel yönetimlerin yapabildiği, yaptığı somut bir eylem ne yazık ki göremiyoruz.
Peki meclis üyeliği listesini vereceksiniz ayın yirmisinde. Burada mühendislere ve kadınlara bir ayrıcalık olacak mı?
Evet. Toplumun tüm sosyal kesimlerini mutlaka içinde bulunduğu bir liste oluşturacağız. Bu sosyal kesimlerin içinde sadece meslek açısından bakılmayacak. Elbette ki kadınlarımız olacak, gençlerimiz olacak, engellilerimiz olacak. Aynı zamanda işçi sınıfından insanlarımız da olacak, mühendislerimiz de olacak, avukatlarımız da olacak. Elbette ki toplumda öne çıkan, aynı zamanda şehri için hizmet aşkıyla dolu, bir yandan da ortak akılla yönetebilme bilincine sahip uyumlu bir liste yapacağız.
Evet. Alanları zaten alanlardasınız.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak startı da verdiniz. İlk çevrilden mi başlayacaksınız?
Startı verdik. Yok, hayır. Startı verdik ama sahaya inmemiz yaklaşık bir hafta daha sürecek. Çünkü yirmisinde bahsettiğiniz gibi bir listeler söz konusu.
Evet.
Aynı zamanda hazırlıklarımız vesairemiz planlama açısından da bunlar da devam ediyor. Yaklaşık bir hafta sonra başlarız ama benim tarzım şova yönelik tiyatral seçim çalışmalarından ziyade birebir sokakta insanların içinde, bizler zaten sokağın sesiydik. Bugün o sokağın sesini artık belediye koridorlarına taşıma vakti diye düşünüyoruz. O sebeple e, yani çalışmalarımızda açıkça söylemek gerekirse şuradan başlayalım, buradan başlayalım değil. Bizim Denizli'mizin on dokuz ilçesi var. on dokuz ilçenin her biri bizim için ayrı ayrı önem arz ediyor ve her bir ilçemizin de kendi içinde ayrı ayrı hem sosyolojik durumu hem kendine ait sorunları söz konusu. Bu olaya duygusal bakmamak gerekiyor. Bu olayda hemşerim vesaire pozisyondan ziyade açıkçası tüm Denizli'yi kucaklayacak bir anlayışla yönetime talibiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Ee, bir yanımda, bir yanımda Cumhuriyet Halk Partisi adayı Nuri Çavuşoğlu, bir yanımda da İYİ Parti adayı Yasin Öztürk var. Evet, birbirinize başarılar dilediniz herhalde.
Tabii ki. Önceden başarılar diledik. Tekrar sizin huzurunuzda sizin huzurunuzda da başarılar dilerim.
Biz zaten her zaman güzel...
Biz daha önceden de mevkidaştık.
Beraber beraber il başkanlığı yaptık.
Daha önceden de il başkanlığı dönemimiz söz konusu. O dönemlerde iki seçim birden birlikte çok uyumlu çalışmalar da yaptık. Ayrı ayrı partilerde olmamıza rağmen. Yani daha sonraki ittifak kısmından ziyade ben M H P'nin il başkanı iken, e, Nuri Bey de Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı iken yedi Haziran ve bir Kasım iki bin on beş seçimlerini açıkçası aynı mevkidaş olarak çıktık.
Beraber beraber götürdük.
Bugün de aynı yere talibiz. Tabii ki gönül istiyor ki ikimiz birden kazansın ama buraya talip çok olur. Talibin bir tane sonucu olacak, sahibi olacak.
Bir tane sahip olur. Aynen. Başkanım başarılar.
Onun için başarılar diyorum ben de.
Güzel, seviyeli olsun. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Denizli Makine Mühendisleri Odası'nın şube seçimleri var ve bu şube seçimlerinde tabii ki Fatih Coşkun da yanımızda. Fatih Coşkun aynı zamanda makine mühendisi ve e, Merkez Efendi İYİ Parti Belediye Başkan adayı ve daha önce de burada belediye başkan yardımcısı idiniz.
Evet.
İlk mesajınızı Makine Mühendisleri Odası'nın seçiminden mi verdiniz? Adaylık mesajını.
Hayır, aslında geçen hafta genel başkanımızın geldiğinde ilan yapılmıştı. Fakat teknik donatıların hazırlanması anlamında birkaç gün zaman aldı. Ee, üç gündür sahadayız. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz ve şu anda da buradan da programlarımız devam edecek. O da siyasi bir e, gelişmenin, siyasi bir propagandanın yapılacağı yer değil. Biz odamızı hiçbir zaman böyle görmedik. Odamızın genel kuruluna bir üye olarak katıldım. Sağ olsun divandaki arkadaşlar da bize söz verdiler. Orada şunu ifade etmeye çalıştım. Meslek odamızı e, menfaatleri gereği görev yaptığımız süre içerisinde asansörlerimizin periyodik kontrollerinin teknik donatı anlamında çok güçlü bir şekilde yapılması, objektif yapılması anlamında elimizden gelen vesileyle sağlamaya çalıştık, takdir buyuruldu. Elimizden geleni de yapmaya çalıştık. Buradan odamıza çok büyük bir avantaj sağladı. Fakat önümüzdeki dönem için bir mesaj verdim. Mesaj şuydu. Sadece periyodik kontrol, odanın asansör e, kontrolü yetmez. Periyodik kontrolün de yapılması gerektiğini söyledim ve ben bunu taahhüdünü verdim. Çünkü periyodik kontrol kaldırma araçları, basınçlı kapların tek tek denetilmesi ve gözetimden geçirilmesi gerekmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle duygumu ifade ettim ve genel kurulumuza teşekkür ettim.
Evet, biz de size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılı. Siz en kısa zamanda Egeyön stüdyolarını bekliyoruz. Bir röportaj yapalım.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin diyorum.
Evet.
Ee, başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. İçerisinde ne anlatıyorlar? İçeride.
Da oda müdürümüz Beyci Çetinkaya Dilbaz tarafından mühendislik eğitiminde meslek odalarının rolü konulu bir seminer düzenledi. on dördüncü çalış e, toplantıda şube başkanı
Öncelikle.
Tarafından sivil toplum kuruluşları adeta.
Ekstra olarak da şunu yapacağız.
Yeni seçilecek olan yönetim kurulu üyesi arkadaşlar.